Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani Minecraft oynayacağız sizin, sizlerle birlikte. Hayatta kalma modu.
Vurma.
O hayatta kalma modu oynayacağız işte kısaca. Yani.
Yanıma gel.
Gelin beyler hadi.
Bunlar.
Lan ne yapıyorsunuz? Ya hadi.
Vurma lan.
Ya siz nerede?
Vurulmuyor zaten.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Oğlum ben size hareket ettiğinizi görmüyorum ki.
Ben de.
Ben gidiyorum.
Hareket edin bir. Ha?
Ben gidiyorum.
Tamam tamam sıkıntı.
Ben de.
Tamam.
Allah düştüm.
Aha.
Düştüm öldüm.
Oha ben ölmedim. Düştüm ölmedim ben.
Ben
Sen oyunda değilsin ki. Oyundan ayrıldın.
nasıl oyundan ayrıldım? Allah.
Ercüment ölüyorum.
Neredesin?
Öldüm bile.
Oğlum ne oluyor lan?
Aşağı düştüm.
Ya neyse gel şuradan ben odun kazıyorum ya.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ben odun kırıyorum.
Ben bağlanamıyorum.
Ne?
Aferin. Aferin.
Bak değil.
Aa düşüyordum.
Ben kendime. Oğlum bana ne vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum.
Ya ondan daha kolay mı? Ulan oğlum gene aşağı düştüm. Aa ölmedim.
Evet o bende de oldu.
Oğlum bayağı iyi.
Ya ölüp durmayın.
Al lan.
Neyse gelin gelin.
Evet.
Ben dur odun yapacağım ben.
Ha, Efe yanına gidelim.
Ben odun yapacağım.
Hop hop hop.
Lan.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ben şu an odun yapıyorum. yirmi dört tane odunum var.
Ben bundan topluyorum ya. Daha kolayı var.
Gelin gıdı, gı, gıdık gıdık yapalım.
Benim de daha kolayı var. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada şansımıza köyde başlamışız. Çok güzel değil mi? Şansımız. Ne bakıyorsun lan?
Hadi ne yapıyorsun?
Şimdi nane yemedin mi?
<laughs> Nani yedim gari. <laughs>
Vuramıyorum oğlum.
Ben evin içindeyim.
Ron dürünününü.
Neredesin?
Ya
Sen hala burada gözüküyorsun.
kardeşim ne oluyor?
Sen hala burada gözüküyorsun.
Ana.
Hayır bak.
Ben bir şey kırdım yok oldu lan.
Beyler internet çekmiyor gelin.
Vallahi benim de.
Beyler internet çekmiyor.
Gelin.
İnternet kalk, kalkışın. Kalkışın kalkışın.
Lan var mı?
O, ben düştüm düştüm. Allah Allah bismillah bismillah ne oluyor lan? Neyse gelin lan. Gelin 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 gelin. Nereye gideceğiz lan? Gel oturalım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Bu kim ya? Bu kim?
Kim?
Kim? O benim lan.
Bana bak vurma vurma.
Ya yapma yapma. Yapma lan yapma tamam. Ya yap. Yapma. Ya ben tavuk alacağım. Bunlar da yanlışlıkla bir. Burada zombiler var ya. Aa bu şeye düşmüş. Aa ben de düştüm. Lan? Ne vuruyorsunuz?
Lan.
Neredesiniz?
Aha. Sana biri vuruyor.
Lan ölüyor.
Sana biri vuruyor. <laughs>
Bana mı?
Yok lan.
Yok bana biri vurmuyor. Kim vuruyor bana?
Oha. O o ne, ne oluyor lan? Lan bu ay, kaç kaç oradan kaç.
Yemeği olan var mı?
Mızraklı biri geliyor o tarafa suyda.
Bir buçuk canım var.
Oğlum biz öl... Lan ne vuruyorsun?
Oğlum birbirinize vurmayın.
Lan vuruyor.
Canım var.
Hadi gelin gelin yukarı çıkalım bak yukarıda.
Hadi yün alın da. Koyun öldürün de şey yapalım yatak.
Ya, ya koyun var mı sanki?
Aynen.
Ya oğlum bir tane koyun gördüm yemek yiyeyim diye suyun boğularak öldüm ya.
Gelin lan. Lan oğlum. Lan.
Lan neredesiniz?
Ben valla suda.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Lan oğlum.
Burada bir tane koyun var orada.
Lan ölüyorum ben ölüyorum lan.
Niye?
Ya niye ölüyorsun?
Şu şeylere takıldım.
Beyler burada bir tane koyun var. Ben onu öldürdüm.
Oh, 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 zombi, zombi, hayır, mızraklı bir zombi. Boğulmuş zombi var.
Ölmüş mü? Bunu yiyelim bari.
Boğulmuş zombiler oluyor ya, ondan benim peşimde onlar.
Ha ben eşek buldum.
Lan onlar da benim peşimde oğlum.
Ben eşek buldum.
Aa elma. Ay buradan.
Eşek buldum ben, eşeği öldürüyorum.
Aa öyle.
Oğlum ben evin içindeyim lan mis gibi lan.
Lan neredesin? Dur lan sen çok uzağa gitmişsin.
Geber lan.
Kim?
Oğlum ölmüyor.
Şey şey işte şey.
Ölsene.
Lan bu şey.
Anne zombi zombi. Anne.
Allah ben evin içindeyim mis gibi.
Anne baba avra.
Anne. Ercüment bak.
Çekilin çekilin.
Ercüment bak geliyor.
Lan ne?
Geliyor.
Allah.
Ercüment öldü.
Hayır ben ölmedim. Aa o oğlum
Gelin lan ben içerideyim.
Ya yün almıştım ya.
lan örüm örümcek örümcek lan.
Ercüment benim orada yünüm var, onu al.
Alamıyorum çünkü burada birçok zombi var.
Eve gelin lan eve gelin ben
Ercüment biliyorum nerede.
Allah'ım.
evdeyim.
Efe gel de bize bir yardım et.
Abi vuruyorlar. Vuruyorlar bizi efsane bir şekilde vuruyorlar. Ben şimdi ben şimdi korkacağım.
Sabaha kadar dayanacağız.
Evet.
Sabaha kadar dayanacağız.
Aa yatak buldum. Yatak buldum, yatağa yattım. Yatak buldum, yatağa.
Sabaha kadar dayanacağız.
Yatak.
Yatak mı buldun?
Evet.
Nerede?
Gel gel. Gelin. Benim olduğum yerde yatak var.
Ben senin yanına geliyor.
Allah. Lan kim beni? Ay. Allah zombi. Yürü git lan. Allah bir daha geldi. Tek at. Oha. Oğlum tek at.
Allah ben evin içindeyim.
Allah Allah Allah. Lan oğlum ben de. Aa, yanlışlıkla kapattım.
Ben yattım.
Ben burayı kapattım bak.
Ben yattım.
Ben kapattım oğlum burayı.
Ben yattım bu.
Beyler ben burayı kapattım.
Neredesiniz lan siz?
Abi ben burayı kapattım. Altın mı? Ben de altın mı?
Hani.
Lan neredesiniz siz?
Niye neredesin?
Nereden geldi bilmiyorum.
Gel gel. Bak sana karşı çıkacağım. Dur. Gel. Orada bak. Ercüment'in yanına git.
Neredesin?
Gelin lan buradayım.
Hani?
Ben yatak arıyorum.
Beyler gelin.
Ay bir tane yatak buldum.
Ama tüküreceğim. Lan gel kır gel kır gel.
Geldim.
Kır gel.
Ben yatıyorum.
Lan oğlum.
Allah kim geliyor lan? Aa küçük zombi küçük.
Lan. Velet.
Velet geldi.
Oyundan çıktım.
Ben yanlışlıkla oyundan mı çıktım? Evet.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oğlum ölüyorum lan, ben niye ölüyorum?
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Oğlum ölmeyin.
Öldüm la.
Ölmeyin. Ya bağlantı kesildi.
Öldüm la.
Çok güzel. Güzel ya.
Ne?
Gelin lan.
Tam da yatak buldum iyi mi?
Geliyorum.
Çok güzel. Nasıl benim güzel ya.
Altta bir tane inek var, öldürüyorum lan.
Biraz ben hepsini
Abi sen gel.
Ben ineği öldürüyorum ha.
Allahu Ekber, tövbe bismillah. Lan yürü git.
Allah ben kendime bir tane inek buldum onu.
Abi hayır.
Gel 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 oğlum benim.
bağlandı.
Oh tamam.
Geri geliyorum.
Etim de var lan benim.
Gel kardeşim gel. Abi herkes buraya gelin. Hepiniz.
Valla ben bir et buldum.
Hepiniz buraya gelin.
Yatak buldum ben de.
Hiç zombi gelmeden buraya gelin.
Lan şu sen misin?
Hayır.
O zaman kendin uyuyamazsın.
Ha, tamam burada. Selamünaleyküm. Oğlum niye kapattın lan burayı?
Gel lan gel. Gel gel, zombiler girmesin diye kapattım.
Tamam. Geri şey yaparız. Şunu da kapat.
Gel gel şuraya.
Lan oğlum gireceğim de.
Tamam gir. Şey de gelsin. O gelene kadar dünya geçer gelmez. Şunları kapatalım.
Allah.
Ya Rabbim bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Arkadaşlar bu arada Efe ve Gökçe'nin de kanalı var. O yüzden. Gel lan artık. Oğlum ne oldu?
Geliyorum.
Gel de. Ben eğildim, burada oturuyorum.
Allah deri var. Üç tane et var bende.
Sen ne yapıyorsun?
Ben oturuyorum burada. Orada kazma yapsın, ben burada oturuyorum.
Uy, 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 uy.
Gerçekten de oturdum lan ben.
Git lan buradan.
Et vereyim mi et?
Gel gel yanımıza gel, çabuk gel.
Ben yatağın yanında doğdum, bekle.
Yatağı al, yatağı al, yatağı al.
Alacağım, bekle şunu gördüm.
Çabuk gel yatağı al. Run dın. Gel.
Ben yeraltı evi yapıyorum lan ki ben yeraltı yeri kazıyorum ben ha.
Yatağı aldım, geliyorum bir dakika.
Gel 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 gel.
Ercüment.
Ben çıkıyorum bir dakika.
Ha.
Ben yeri kazıyorum.
Kazma oğlum.
Lan oğlum yer yapıyorum.
Ha, yeraltı şeyi mi yapacaksın?
Evet Allah Allah.
Tamam gel lan lan gel.
Kim?
Kime diyor?
Ha bana sana diyorum.
Yatak bulmaya çalışıyorum bir tane daha, dur ya.
Allah ben de ev yapıyorum yeraltı.
Dur bekle. Ben kapı yapıyorum.
Yapamam.
Hı. Hazır kapı.
Gelin lan buraya, ben yeraltı evi yaptım valla gelin.
Evle bir şey yaramaz.
Oğlum bizim geldiğimiz köyde hiçbir şey yok ya.
Aynen ya.
Şey vuruyorlar. Beyler yardım.
Sadece zombi.
Beyler yardım.
Abi yardım edemeyiz ben.
Canıma.
Canıma öleceğim.
Abi ölme. Ölürsen çok kötü. Ölürsen hepimiz.
Lan oğlum ben buradan nasıl çıkacağım?
Aha bir tane daha yatak buldum beyler. Hemen yanınıza geliyorum. Efe sana da bana da buldum yatak.
Vallahi mi? Vallahi mi?
Vallahi.
Ben de kapı.
Anne önümdeki. Gelme gelme kurban olayım gelme. Beyler öleceğim.
Gel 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 çabuk gel. Çabuk gel. Hadi.
Çalışıyorum.
Çabuk gel ne olur bak. Ne olur gel. Bende mızrak var.
Git lan buradan. Canım bir.
Gel lan.
Canım bir.
Oğlum merdiven yapın lan biriniz.
Canım bir.
Biriniz merdiven yapsın biriniz.
Nerede lan? Lan nerede bu zombi?
Bana bir yardım edebilir misiniz?
Oğlum biriniz merdiven yapsın lan.
Lan ölüyorum.
Lan neredesin? Sen buradasın.
Kim?
Lan sen buradasın, gel lan.
Ben.
Gelin lan oğlum. Lan gel gel.
Siz neredesiniz?
Oğlum ben koyun öldüreceğim bir dakika.
Ben sizi kaybettim.
Ya ismimiz gözüküyor.
Kaybettim.
Gelin gelin. Bak ben buradayım. Beni görebiliyorsunuz.
Bir dakika.
Al mızrak.
Mızrak mı buldun lan?
Dur dur. Beyler canım bir yalnız.
Tek attım.
Şş, gençler yün, yün buldum ben. Aha zombi, zombiler geliyor.
Yüne gerek yok. Ben iki tane yatak buldum da sizi bulamıyorum.
Gel gel. Gel lan. Lan gel. Bak.
Aha gördüm. İsminizi gördüm.
Ya oğlum ben nasıl çıkacağım?
Ay canım çok az.
Abi iki tane zombi var. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Ya da sen oradan çık toprakla birlikte.
Aynen topraktan.
Şu anda geldim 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 geldim.
Geldin mi?
Geldim.
Hadi bakayım.
Beyler onu öldürün, gelin yatalım hemen. Gelin gelin. Gelin yatalım.
Ben çıkıyorum yukarı.
Gelin buraya gelin lan ya.
Ben de çıkıyorum, bekleyin lan beni.
Gelin yanıma.
Beyler gidin. Abi burası olmaz lan. Evin içine yer yapalım. Bende odun var. Benim evin...
Beni bekleyin lan.
Lan giremiyorum.
Ben buraya yatarım lan. Üç kişi yatarım. Hadi yatın beyler.
Aha kedi buldum.
Abi canavar var diye yatamıyoruz. Ve canım yarım kalbim var.
Şş, et vereyim mi lan?
Yarım kalbim var.
Et vereyim mi?
Ver.
Oğlum şunu kırın lan.
Yarım kalbim var. Yarım kalbim var.
Et vereceğim, bekle.
Ben ben kırdım kırdım.
Hadi içeri girin hepiniz.
Bak.
Yarım kalbim var benim.
Al. Bak et veriyorum hemen.
Et verin bana bir. Git uzaklaş lan alma.
Of abi.
Bana ver, yarım canım var.
Al.
Lan bana da verin.
O kayın yarım canım var.
Lan oğlum kim vuruyor bana?
Abi canavar var diyor, uyuyamazsınız diyor ya.
Ya yakınlarda çok mu canavar diyor.
Lan ne oldu? Yok.
Biriniz bana vurdunuz.
Ben vurmadım.
Ben vurmadım.
Ya en azından burada doğdum.
Ya abi ya,
Hadi yatalım.
zaten sabah oldu, ne yatması ya?
Aynen lan.
Ya bir çekil ya.
Aynen lan, onu kıralım kıralım.
Ya bir çekilin de kırayım abi, bir dakika ya.
Oğlum ev çok büyükmüş lan.
Oğlum bir daha bana vursan seni kırarım.
Sen oğlum çıkın.
Ya bir yürü git.
Lan çıkın lan, çıkın çıkın. Valla vuracağım yanlışlıkla birinize.
Ev, ev küçücük zaten.
Gelin lan başka eve gidin.
Nereden o zombi olacak size?
Ya dur, yatakları alalım o zaman.
Aynen.
Yataklar bende. Hayır, yataklardan uzaklaş.
Uy creeper var.
Yatakları ver.
Creeper var.
Tamam, yataklardan uzaklaş abi. Ben yatakçıyım.
Yatakçı.
Tamam.
Yatakçı Gökçe.
Ben aldım.
Gelin lan.
Yatakları aldım.
Büyük ev buldum, gelin.
Hani nerede?
Gel.
Ha, gelin lan şuna gidelim gerçekten. Koşun.
Hadi kocaman bir ev lazım.
Hacı burada var bak.
Hacı sana bir şey diyeceğim. Burada kocaman bir tane canavar var. Beni ver. Hadi çabuk git.
Oğlum ev buldum lan, gelin.
Abi çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Gel burada sana delik yaptım.
Allah ben burada ev buldum.
Uzaklaş lan. Ağzına kırdı.
Ay kırık lan lan. Öldüm.
Ercüment yataklar gitti.
Hı.
Yataklar gitti mi?
Ben de öldüm.
Valla
Onu alacağım.
Altın da gitti.
ölmeyen ben varım ha.
Abi altın da gitti.
Ben onu alacağım abi.
Hacı ben neredeyim? Ben de...
Tek ölmeyen ben varım herhalde.
Haydi bismillah.
Etle ne kırıyorum baksana, etle ne
Tamam. Yatakları almaya geldim.
Abi ben ağacın içinde doğdum.
kırıyorum. Baksana etle ne.
Ben yatakları
Ben ağacın içinde doğdum.
yatakları almaya geldim.
Haydi bakalım şurayı şöyle.
Lan ben ağacın içinde doğdum diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Aferin o zaman sana.
Ama geri geldim. Hadi iskelet iskelet. Oha! Elimde elimde al.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Steven gel Steven gel.
Nerede, neredesiniz?
Lan oğlum evin içindeyim, bir sürü ev var.
Gelin ben buradayım. Selamünaleyküm.
Sen gel bana sen.
Ben gelemiyorum.
Ya ben git.
Şunları kır lan.
Oğlum benim ben bütün eşyalarım gitti.
Kır kır şunları kır. Bende var hep.
Bunları kırayım mı? Kırdım. Kırıyorum.
Ya ben yukarıya doğru çıkıyorum ben yatakları aldım.
Çık abi, yatakları aldıysan.
Aynen.
Yataklar en önemli şey var.
Beyler bana toprak atabilecek var mı?
Toprak.
Allah bende beş tane var kardeş gel.
Oğlum ben şeydeyim şeyde.
Şu o
Oha.
Şuraya atıverin bana bir.
ale.
Hadi.
İş lan şurayı kıra dur sen hadi.
Köşeden bana bir atıverin ya.
Neredesin lan? Ben göremedim.
Dur şu taraftayım ben.
Lan toprak kazalım hadi gelin.
Gelin top, o zaman toprak kazanalım. Gökçe için toprak.
Hadi oğlum.
Bana toprak kazın oğlum.
Her bir yardım her bir toprak.
Allah.
Her bir yardım her bir toprak.
Türk Kızılay'ı mıyız lan biz? <laughs>
<laughs>
Böyle ben de tahta, tahtaları harcıyorum.
Lan ne?
Tahta.
Allah ben bir sürü toprak.
Tahtaları atma. Tahtalar.
Harcıyorum. Başka çarem yok.
Oha yarasa var lan.
Harcıyorum. Harcamam.
Gençler yarasa var.
Aa oğlum şarjım dokuz kaldı lan. Neyse.
Bir dakika bakayım bir şarj aleti.
Oğlum bir dur. Yani ben ben de var şarj
Gökçe.
Oo,
aleti.
Gökçe.
He.
Bak on dokuz tane atacağım da.
Ben şu köşedeyim gel.
Ya ben dur bekle.
Ben köşedeyim köşede.
Ama abi eğer ben bir düşersem
İki beni gördü bak.
Biz gittik ki.
At.
git yani biz öldük yani. Yani pes ederim. Bekle geliyorum.
Bak onu kır. Buna bas. İki saniye bas. Şuraya hayır. Şuna değil. Ortadakine bas. Ortadakine. Heh, tamam şimdi yaklaş düşmezsin.
Valla on yedi tane attım ben.
Ama nereye düştü?
Vallahi mı? Gitti mi lan? Bekle.
Aa dur dur.
Pardon. <laughs>
Abi tam atacaktı.
Tamam. on yedi tane geldi.
Ama
Çok güzel aldım onu. Hadi geçti.
bir şey değil mi? on yedi tane yetmez ha.
Ve tekrar verdi.
Helal lan.
Helal lan hadi.
Dur lan.
Lan ne yap ne yapıyorsun?
Geldim böyle. Uf yataklar aldım.
Gençler o toprak.
Şu deliği bir kapatalım ya.
Aynen.
Aynen abi biz biliyoruz ya bunu.
Hadi hadi toprak kazalım.
Değil hayır ne toprağı lan? Evin, evin içine bir yataklar yerleştirelim.
Oğlum toprak kazalım ki. Sen yerleştir.
Ya bende yatak yatak var sende.
Yataklar bende.
Tamam Gökçe sen yerleştir.
Gökçe yerleştirsin. Oha oha ne oldu lan?
Birini buraya.
Bu ne oğlum?
Birini buraya.
<laughs> Bu ne lan?
Birini de buraya.
O ne lan bakayım bir.
Bu ne oğlum?
Ne bileyim lan o.
Bu ne oğlum? Lan vurdum. Ay, hayır hayır abi okçu okçu kardeş.
Vurdu mu sana? Lan oğlum niye aldın?
Buranın içine şu deliği kapat.
Beyler. Aynen. Ben onun için kaplıyordum aldı hepsini.
Ya ben ben de ben de kapatırım herhalde.
Yani.
Ben düşman değilim size. Allah Allah.
Kim vurdu lan bana? Vallahi deliğe gidiyordum ya.
Lan düşüyordum.
Biriniz vurdu bana, deliğe gidiyordum.
Ben vurmadım.
Allah Ha biri ok atıyor böyle.
Allah ben vurmadım.
Aynen.
İskelet atıyor.
Gördüm onu.
Abi elinde çok fena değil.
Arkamda birini gördüm.
Beyler bekleyin.
Oğlum vurup durma ya.
Selamun aleyküm.
Oraya lan bıcı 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 bir ses geldi.
Beyler bana buraya kaçın.
Lan oğlum ya. Ya kardeşim niye ya? Al hepsini al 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 beleş toprak. Evet.
Aynen öyle.
Tabii ki de değil.
Beleş toprak beleş beleş gel gel abim gel.
Oğlum bak burada küçücük bir delik var. Bu benim sevimli.
Tamam beyler kapandı.
Tamam.
Tamam.
Oldu da bitti maşallah.
Tamam hadi.
Ağzına tükürdüm.
Bakın ben yatakları böyle koydum. Yan yana koydum.
Hayır lan.
O güzelmiş. Şu sağ köşe benim.
Ya anladım. Oha abi burada evin içi.
Oğlum bak vurur.
Sağ köşe benim lan.
Ha? Orta benim.
Sağ köşe benim.
Orta benim.
Ya abi sağ köşe orta yok ya bu oyunda, Allah Allah.
Bak var. Bak.
İyi ben de yatarım yani, ne?
Bak var. Bak var. Sol senin.
Tamam yatarım ne?
Bak bende bir şey var ha.
Ne?
Yeter ki vurmayın da uyuyayım.
Bak. Dur şunu. Ay çekilir misin önümden?
Lan oğlum.
Hadi bakalım. Bak şimdi bak. Ben şunu kıracağım. Bak ne çıkacak şimdi.
Yardım ediyorum Efe sana.
Vallahi ben kapıyı kapattım adamı sinirden. Hı.
Kapı var mı?
Yok yok yok. Yok lan oğlum.
İkiniz de bana bakabilir mi acaba?
Bakamıyorum.
Şu an bakamam.
Bakın lan bana.
Şu an bakamam.
Ya şu an, şu an bakamam.
Bana bakın. Hadi bakayım.
Beyler ben şundan yapıyorum.
Bak ne koydum. Bak bak bak. Steven bak.
Le, bu ne lan?
Bak.
Beyler çekilin bir.
Bak ben koydum onu.
Ay hiçbir şey yaramıyor ki.
Şimdi sizden bir şey isteyeceğim değil mi?
Olsun.
Gerek yok. Bakın ben de buraya bunu koydum.
Güzel mi güzel mi?
Bakın yanıma gelin bir. Yanıma gelin. Ben de bunu.
Ohoho. Ben ben uyuyorum.
Kapı tahta lazım. İki tane tahtası olan var mı?
Ay ben de ben kırıp getireyim, bekleyin, ben kırıp getireyim.
Allah. Lan oğlum şunu kırıyordum. Son, son da biri geçti önümden.
Ya ben geçtim, ben tahta getireyim.
İki tane lazım. İki tane.
Tamam tamam getir.
Ha, orada var orada.
Bekleyin getireceğim. Sağdakini alayım.
Tamam dedi.
Hadi.
Bundan kaçayım. Neyse. Uf.
Geliyorum.
Gerçekten çok güzel.
Hadi oğlum hadi kırıl lan. Hadi kırıl.
Kırılmıyor Efe gerçekten.
Kırılıyor. Ama zor.
Bekleyin beyler bey.
Kırdım. İki tane tahta yapsana bana. At bana.
Beyler şu kapıyı da yapın.
Tahta yap tahtayı.
Artık videoyu bitirelim artık.
Yap. Bana atarsan ben kapıyı yapacağım.
Ya tamam kardeşim, al sana tahta atayım. Videoyu bir... Arkadaşlar şu kapıyı da bir yapalım. Video bitti zaten ya. Ne uzatıyorsunuz? Dur bakayım. Bir gece de olmasın.
Allah.
Gece de olmasın.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Ben mi?
Aynen.
Oğlum onu niye kırıyorsunuz?
Bir dakika.
Ya gır, gır.
Oğlum kırmayın onu.
Ya.
Ya şu tahtayı bir çek çek.
Bak zombiler gelecek ha.
Aynen ha.
Ya bir çekil. Efe çekil. Efe çekil Efe.
Oğlum ne yap? Ya bir kapıyı yapın artık.
Tamam yap.
Lan oğlum çıkın içimden ya.
Yaptım.
Allah Allah.
Dur bekleyin. Ya bir yürü git.
Ne yapıyorsun acaba? Hı?
<laughs> Ya vur.
Oğlum vurmayın birbirinize.
Vurmayın.
Tamam işte böyle zaten.
Evet. Neyse.
Kırma orayı. Efe orayı kırma.
Niye oğlum?
Oğlum.
Tamam kırma ne gerek var.
Ya, ya niye kırdınız şimdi?
Oğlum kırma kırma Efe.
Ya.
Niye? Lan oğlum.
Ya
Salak mısınız ya?
Hadi kavga başladı.
Allah Allah. Vurmayın vurmayın.
Kavga başladı.
Ama durun lan dur dur. Bir şey yapacağım. Bekle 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 bekle.
Kavga başladı.
Lan bir bekleseydiniz.
Kaç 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 bütün eşyaları aldım ben.
Lan tüküreceğim ağzına. Neyse ne yapayım.
Anne. Arkamdaki Efe git git lan buradan.
Sana ne lan? Bak.
Ya vurma. Ne yapıyorsun?
Ağla ağla. Oh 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 oh. Hadi bakayım.
Lan ne vuruyorsunuz? Ya yürü git.
Kavga başladı. Kavga başladı.
Lan dur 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 dur.
Oha.
Dur.
Kavga başladı.
Vallahi ben bir tane ev buldum mis gibi.
Bak şimdi.
Oğlum fırçı var, şey var.
Kırma. Kırma. Yatağından öldürünce geri alıyor. Evet.
Ne yapıyorsunuz ya?
Evet sen öyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan ne yapıyorsun? Oh. Acıttı.
Yanıma gelen döver.
Sen.
Kavga başladı.
Allah!
Kavga başladı.
Allah! Atma, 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 atma. Beyler, beyler uyuyalım.
Kavga başladı.
Beyler uyuyalım. Beyler. Beyler uyuyalım. Beyler.
Kavga başladı. Hadi uyuyoruz gelin.
Gelin beyler uyuyoruz. Adam gibi uyuyacağız.
Dur ilk önce ben uyuyacağım. Dur dur. Senin köşeni göster.
Bak tüküreceğim.
Vallahi ben karların olduğu yerdeyim, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi. Uyu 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 ya.
Lan bir şey geldi. Uyuyor.
Uyuyun uyuyun beyler.
Oha. Efe gel yanıma.
Ya uyuyun artık.
Buraya bir şey geldi. Yaratık geldi, uyuyamam. Ben bunu öldüreceğim. Geber lan. Geber lan.
Vallahi ben bir tane ev buldum kendime.
Ercüment yardım.
Oğlum ben orada bir tane var ya beyler. İkinci kat.
Bu Ercüment lan.
Hadi siz gidin. Ben uyuyorum. Hadi bakayım.
Uyudun mu? Hadi gel. Gel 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 gel.
Hadi.
Uyu Ercüment. Uyu uyu Ercüment uyu.
Oğlum ben bir süper ev buldum. Süper süper.
Of abi. <laughs> Oğlum. İki saattir video çekiyoruz ha.
Kavga başladı.
Lan bir dur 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 dur.
Kavga başladı.
Arkadaşlar arkadaşlar tekrardan geldik.
Oğlum.
İki saat sonra görüştük. Evet, bunların vurması sayesinde.
Vallahi ben kendime müthiş ev buldum ha.
Neyse. Ya vurma tüküreceğim. Bak.
Süper hadi.
Sen aşağı.
Lan ne yapıyorsun yaratık var.
Benim evime bakın benim ev. O o. Yatağı da var.
Yattan aşağı.
Ya bir yüz. Ama
Ben seni yakalarım ki.
Oğlum ben daha demin burada eşek
Yakalarım ki.
ha kesin yakalar.
Yattan aşağı.
Ya yapma ya. Yap yap.
Yattan aşağı.
Ya yap ne olur. Ah ah yap yap.
lan öldüren sincap var ha.
Zombi.
Gel lan oraya.
Ya bir yürü git.
Gel lan.
Arkadaşlar video bitmiştir. Hadi görüşürüz.
Lan
Gel.
Ya bak. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yapma yapma.
iyi sen ne yapıyorsun?
Yeter.
Ben başka eve gidiyorum kız.
Yeter. Yeter.
Şş, Gökçe. Eğer buraya gelirsen küserim.